Merhaba arkadaşlar, hepiniz Halil Gürses YouTube kanalına, yani babamın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Trabzon'dan Postacı Yasin Reis'in kendi güvercinleri çektiği videoyu yayınlayacağız. Niye? Çünkü Yasin Reis'in bizim desteğimize ihtiyacı var. Bizim de ilk başlarda bisiklet rehberden nasıl destek aldıysak onun da desteğe ihtiyacı var. Bu sayede Postacı Yasin Reis'in 1000 abone geçmesini hedefliyoruz. Postacı Yasin Reis'in linkini herhangi bir yere, buralarda görebileceğiniz herhangi bir yere koyacağız. Oradan tıklayarak kendisine abone olabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için özellikle video istediğiniz videoları veyahut da eleştirdiğiniz, işte şurası şöyle olsun, burası böyle olsun gibi kısımları yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Ayrıca bizim de hızlı bir şekilde gelişmemiz için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, bugünkü videoya hoş geldiniz. Ben Osmaniyeli Yasin Gök. Ama Trabzon Sürmene'de yaşıyorum. Ve posta ve filo güvercinleri besliyorum. Posta olaraktan Mülamans güvercinlerimiz var. Mülamans ve normal çakmaklı postalarımız var. Ağırlığımız keşfir posta ama fark etmiyor. Yine de seviyoruz hayvanlarımızı. Ve ben Postacı Yasin Reis arkadaşlar. YouTube kanalım var. Orada doğal bilgileri araştırıp bilgileri paylaştırmayı seviniyorum. Seviyorum paylaşmayı yani. Kanalımıza abone olarak, beğeni ve yorum yaparak bizlere destek olursanız çok sevinirim. Tekrar söylüyorum, kanalımızın ismi Postacı Yasin Reis. Oraya abone olaraktan, beğeni ve yorum yaparaktan bizlere destek olursanız çok seviniriz. Biz sizlerle birlikte daha güçlüyüz. Ve şimdi kuşlarımızı gösterelim. Kuşlarımızdan kırmızı gümüş, şinasi. Şinasileri bisikletli rehber İbrahim Gedik hocamızdan sahiplenmiştik. Fakat bir türlü yavrusunu alamamıştık ama şu an yumurtladılar. İnşallah yumurtaları çıkar da yavrularını alırız. Ve bu videoda ilginç bir şey göstermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki bıldırcınımız var. Bir dişi bir erkek. Ve bunların yumurtalarını buradaki yatan çakmaklı postamız, göğgümüş ve karapal güvercinlerimizin altına birer tane bıldırcın yumurtası koydum. Bakalım inşallah çıkartabilirler. Çıkartırlarsa inşallah bakacağız zaten. Büyütmeye çalışacağız.
Zaten yumurtaları çıkıp çıkmadığını kanalımıza da paylaşacağız. Oradan da izleyebilirsiniz. Çok seviniriz arkadaşlar. Burada iki tane sarı mülamas yavrumuz var. Mülamasımız var, kırmızı erkek ve sarı erkek mülamaslarımız var. Karapal, keşbir tarzı güvercinlerimiz var. Ve içeriye girelim. Burada kırmızı gümüşümüzün yavruları var. Bu fındıklarımıza bir maşallah derseniz çok sevinirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikisi de küçücük maşallah. Burada göy gümüşümüzün erkeği yatıyor. Şu an vardiyalı sistemde çalışıyorlar. Yatıyorlar. Bakın bıldırcın yumurtası görünüyor zaten erkeğimizin altında. Oğlum sen de göster bakalım. Aferin sana. Yat oğlum. Erkek, kızgın erkek. Lütfen şiddet yapmayalım. Birbirimize karşı üzmeyelim birbirimizi. Kırmayalım. Bak önce uyarıyorum. Lütfen rica ediyorum. Bakabilir miyiz? Ha, yapma böyle. Yapma böyle. Üzülürüz bak. Yapma oğlum. Tamam mı? Erkek çok sinirli arkadaşlar. İzin vermiyor. Ama kızması da hoşuma gidiyor tabii ki. Oğlum. Ya yapma oğlum be. Anlaşalım. Bir yumurtanı gösterelim. Bırakacağız yine tabii. Haydi bakalım. Yapma. Anlaşamıyoruz arkadaşlar. Bu çok sinirli bir erkek. Gördüğünüz gibi bıldırcın yumurtası altında. Ama erkeğimiz şampiyon maşallah. Gördüğünüz gibi şampiyon deyince nasıl da gururlanıyor kendisiyle. Bunun yavruları Osmaniye'de şu an. İnşallah onlar da savaşmaya başlayacaklar diye umuyorum. Burada da İbrahim hocamızdan sahiplendiğimiz şinasimizin erkeği yatıyor maşallah. Burada karapal erkeğimiz, burada göğ gümüşümüz. Burada kırmızı gümüşümüzün yavruları var. Yaz dönemi, yavru alma dönemi değil ama yavru almamız lazım. Yavrumuz yok. Kuşlarımız az sayıda oldukları için. Ve burada da aşk köşesi yazmıştık arkadaşlar. Eşim yazmıştı elleriyle. Bu şekilde onu da buraya astım. Ve kümesimizin ölçüsü 2'ye 2. 2 metre yüksekliği, 2 metre genişliği ve 2 metre eni var arkadaşlar. Ve bu balkon burası yani apartmanın balkonu olduğu için, kendi evimiz olmadığı için, kiralık olduğu için Tahtalarla ve tellerle yardım alaraktan bu şekilde bir kafes yaptım. Kümes. Dışarısına da kullanmadığımız eski battaniye ve eski halıdan bu şekilde vidalayaraktan kümes yapmaya çalıştım. Ama yetiyor bize. Çok şükür. Tabii ki damda olsak çok farklı kümesler yapardım. Yapacağım da inşallah. Olacak inşallah onun durumlarımızda. Her şey zamanla olacak. Benim durumum el verdiği bu kadar. Yani bu şekilde yapabildim. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz balkonda besliyorsanız. Ve balkonu da tellememin sebebi atmaca çok var burada arkadaşlar. Bildiğiniz gibi değil. Kargası, atmacası, martısı hepsi perişan ediyor bizi. Gördüğünüz gibi telimiz bu şekilde. İnanır mısınız bu tele bile gelip vuruyor, almaya çalışıyor atmaca güvercinlerimizi. Korkutuyorlar ama alamıyorlar çok şükür. Burada 9 çift güvercinimiz var. Gerisi yavru. Keşbirimiz. Burada keşbir takımımız var. Burada erkeğimiz yatıyor. Kafeslerimiz de boş. Bu salam kafesimizdi. Bırakmıştık uzaktan. Kanalımızda bırakma videomuz da var. Uzun 25-30 kilometreydi sanırım. Oradan bırakmıştık bu kafesimizle birlikte. Bu kafesimizi de ben elimle yapmıştım. Bu şekilde açılıyor. Bu şekilde de kapanıyor. Bu da banyo leğenimiz. Bakalım, sabırsızlıkla bekliyoruz bıldırcınlarımızın yavrularının çıkmasını. Kırmızı gümüş erkeğimiz de yavrularına yatıyor. Maşallah oğluma benim. Evet arkadaşlar, balkonumuzu ve güvercinlerimizi kendime bir şekilde biraz da olsa tanıtabildiysem ne mutlu bana. Ve Postacı Yasin Reis YouTube kanalımıza abone olarak, beğeni ve yorum yaparak bizlere destek olursanız bizleri mutlu edersiniz gerçekten arkadaşlar. Sizlerin desteğine çok ihtiyacımız var. Biz hep birlikte daha güçlüyüz sizlerle birlikte. İnşallah daha güzel videolarımız olacak. Daha iyi içerikler üreteceğiz sizlerle birlikte.